Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açarsanız çok sevinirim. T V sekizin fenomen yarışma programı Survivor iki bin yirmi, bu akşam oldukça heyecanlı bir bölümü daha geride bıraktı. Erzak oyunu ve Anlat Bakalım oyunlarının oynandığı Survivor'da bu akşam oldukça heyecanlı anlar yaşandı. Peki merakla araştırılan altı Mart Survivor'da oyunları hangi takımlar kazandı? Survivor iki bin yirmi bu akşam on üçüncü yeni bölümüyle izleyicisinin karşısına çıkıyor. Bu yıl Ünlüler Gönüllüler formatıyla izleyicisinin karşısına çıkan Survivor'da bu akşam Erzak oyunu ve Anlat Bakalım oyunu nefesleri kesti. Peki oyunları hangi takımlar kazandı? Ödül oyununu kim kazandı? altı Mart iki bin yirmi tarihli Survivor on üçüncü bölümde Erzak oyununda ünlüler ve gönüllüler parkurda oldukça zorlu anlar yaşadı. Kişi başına dört patates alacakları ödül oyununda yarışmacılar kıyasıya rekabet etti. Survivor ödül oyununu ünlüler takımı on ila yedi skorla kazandı. Survivor'da Anlat Bakalım'ın ödülü tiramisu oldu. Ödül sadece tiramisu ile kalmadı. Kazanan takım yeni vizyona giren bir filmi izleyebilecek. Anlat Bakalım oyununda yediye ulaşan takım kazanıyor. Anlat Bakalım oyununu ünlüler takımı kazandı.